Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videoyla tekrardan karşınızdayız. Her zamanki gibi bilgilendirici ve ilginç videolarla sizlerle birlikteyiz. Bugünkü aracımız Fiat Egea. Araba 27.000 kilometredir hiç bakım yapılmamış. Yanlış duymadınız. Tam tamına 27.000 kilometre. Yani 27.000 kilometre demek benim tahminimce bir 35.000 kilometre oluyor. Nasıl oluyor ustam bu 35.000 kilometre? Bu aracın yürüyerek gittiği kilometre 27.000 kilometre. Bu araç trafikte de duruyor tabii ki de. Park halinde de çalışıyor. Yani motorun saati doluyor. O yüzden benim tahminim herhalde bir 30-35 bin kilometre yapmıştır. Ve bu aracın hava filtresini size göstereceğim. Çok enteresan bir şekilde hava filtresi hani derler ya 8 olmuş 9'a doğru gidiyor. Öyle bir hal almış ve son anda yetiştik. Araç aslında bize aküsü değişmek için geldi. Aküsünü değiştirmek için geldi ama biz araç sahibine sorduk. Bakımları falan ne zaman oldu? Yeni yapıldı dedi. Dedim abi hani yeni yapıldı, ne zaman yapıldı? Bilgisayara bir bakalım dedik. Bilgisayara baktık ki tam tamına 1,5 yıl önce olmuş ve araç hiç durmamış. 27.000 kilometre yapmış. Araç sahibi de şok oldu. Ve acilen aracı bize bırakmak zorunda kaldı. Bu tabii ki de bizim bilgisayarımıza kayıtlı olmasaydı, yağ kartını genelde kaybediyorlar. Bilgisayarımıza kayıtlı olmasaydı bu araç gidecekti ve muhtemelen araba motoru yiyecekti. Şimdi o aracın hava filtresini size gösterelim. Aracımız dediğimiz gibi, bildiğiniz gibi Fiat Egea 1.6 motor. Aracın triger bakımını da yaptık. Triger bilyesi bozulmaya başlamış. Triger kayışı araç 120 binde artık çatlamaya başlamış gördüğünüz gibi. Devir daim'i da değiştirdik. Çünkü her triger bakımında devir daim değişir. Şuralardan artık yavaş yavaş vermeye başlamış görüyorsunuz. Şurada tahliye yeri var devir daimin. Oradan da suyu vermeye başlamış. Ve geldik şok. Görüyorsunuz değil mi? Hava filtresi resmen karnı kocaman olmuş. Ne hale gelmiş. Aman Allah'ım. Yani şu motor hava çeke çeke burası tıkanmış. Motor hava çekiyor tabii ki, araba çekişten de düşüyor. Ne yapmış bu sefer? Bu kağıtları yırtmaya başlayacak. Kağıtları yırttı mı bu araba turbo yiyecek ilk başta. Turboda ne yapacak? Yağ motora basacak. Şurayı görüyor musunuz? Hatta buradaki kuşak gibi burada da var normalde. Ve kuşak yırtılmış. Yavaş yavaş artık çekmeye başlamış. Ne hale gelmiş? Yazık günah. Yani aracınızın kıymetini iyi bilin. Aksi takdirde şu hava filtresi kaç paralık bir şey ya da bir yağ bakım yaptırma kaç paralık bir tutarı var ki öbür türlü motor yediği zaman çok daha yüksek maliyetler çıkabiliyor. Yani hava filtresi artık hava filtresinden çıkmış, taş halini almış. Buradan araba zaten çekmez de hava da almaz. O yüzden yazık günah diyorum yani. Yazık günah. Gerçekten yazık günah. Son anda iyi ki fark ettik. Araç sahibini uyardık. Yoksa araç sahibi gidecekti ve motoru yiyip öyle gelecekti bize. O yüzden araçlarınızın bakımını zamanında yaptırın ve Kayıt tutan bir usta yaptırın. Yani her kilometresini kaydeden bir usta yaptırın. Öbür türlü çok sıkıntı yaşarsınız. Çünkü yağ kartları bir şekilde kayboluyor, yırtılıyor, takip edemiyor biliyorsunuz. Bugünün söyleyeceklerim bu kadar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Aracın trigerini de değiştirdik. Gördüğünüz gibi çalıştırdık. Saat gibi de çalışıyor bu arada. Herhangi bir sıkıntısı yok. Aracı sahibine teslim edeceğiz. Hayırlı günler.